I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be.
Selam arkadaşlar, bugün sizlere Microsoft Game Pass Ultimate nasıl uygun fiyata satın alınır bundan bahsedeceğim. Bir yöntem var, onu göstermeye çalışacağım. Biraz da bilgi vereceğim. Öncelikle sistemi bilmeyenlere biraz anlatayım. Microsoft tarafında hem Xbox'ta hem de Microsoft'un Windows tarafında oyunları oynamak için bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi Live Gold, bu online oynama işine yarıyor. Yani oyunları online olarak diğer oyuncularla falan oynayabiliyorsunuz. Bir de Game Pass var, bu da oyun kütüphanesi. Game Pass Ultimate de bunların birleşimi. Şimdi Microsoft'ta şöyle bir durum var. Mesela siz bir üyelik aldınız. Bu üyeliğe on iki aylık Live Gold üyeliği eklediniz. Onun üzerine bir ayda Game Pass Ultimate eklerseniz bu on iki ayı komple Game Pass Ultimate yapabiliyor. Burada sınır otuz altı ay. Mesela otuz altı aya kadar sizin Live Gold üyeliğiniz var. Game Pass Ultimate'i eklediniz. Bu otuz altı ayın tamamını Ultimate olarak kullanabiliyorsunuz. Her ay düzenli olarak Ultimate üyeliği ödemiyorsunuz. Sadece bir aylık Ultimate üyeliği ödemiş oluyorsunuz ama otuz altı ay boyunca onu kullanabiliyorsunuz. Yani burada hesap yapacak olursak şöyle oluyor. otuz altı aylık Live Gold üyeliğinin parasını ödemiş oluyorsunuz. Bir aylık da Game Pass Ultimate parası ödemiş oluyorsunuz. Bu otuz altı aydan sonra yükseltme yapılamıyor. Hesabı komple değiştirmeniz gerekiyor. Atıyorum kanka at Outlook diye benim hesabım var. otuz altı ay bittiği zaman, çünkü ben otuz altı ay olarak almıştım. O bittiği zaman başka bir hesaba geçmem gerekecek. Burada da şöyle bir durum var. Ben mesela satın alırken on iki aylık üyelikleri direkt sistem üzerinden satın alabiliyorduk. Ama şu anda on iki aylık üyeliği sistemde bulamıyorsunuz. Ya dijital kod olarak ya müşteri hizmetlerinden filan alanlar olmuş. Ben bir kere dijital kod olarak hepsi buradan satın almıştım ama şu anda orası pahalı. Ben az önce baktım dört yüz on dört T L'ydi bir yıllık Live Gold üyeliği. O da bayağı pahalı. Benim göstereceğim sistemde bir yıllık üyelik size iki yüz kırk T L'ye geliyor. Yani altı aylık olarak göstereceğim. O yüz yirmi T L, onu mesela otuz altı aya kadar yükseltip ekleyebiliyorsunuz. otuz altı aydan sonrası çok anlamlı olmuyor çünkü onu Game Pass Ultimate'e yükseltemiyorsunuz. Şimdi isterseniz ben burada size göstereyim nasıl alınacağını. Orada da konuşmaya devam edelim. Söylediğim gibi bunu Microsoft Windows tarafında da kullanabiliyorsunuz. Microsoft'un Xbox tarafında da kullanabiliyorsunuz. Series X de olabilir. Atıyorum mesela Series S de olabilir. One X, One S de olabilir. Orada bir şey fark etmiyor. Sadece oyunlarda şu fark ediyor. Bazı oyunlar mesela One X'te falan desteklenmiyor. Series serisini destekliyor. Onlarda mesela işler değişebiliyor ama bu üyeliği açma konusunda bir problem olmuyor. Şimdi biz o altı aylık üyeliği nasıl uygun alıyoruz ona bakalım. Windows platformundan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu store'a gireceğiz. İnternet sitesi üzerinden yapmayacaksınız. Direkt olarak bu store uygulaması üzerinden yapacaksınız. Şuraya Live Gold yazın arama kısmına. Bu çıkıyor zaten. Buraya girin. Bakın burada dikkat ederseniz şurada bir aylık ve üç aylık üyelik var. Biz altı aylık alacağız. Çünkü bunlar bize pahalı geliyor. Bakın mesela üç aylık üyelik yetmiş beş T L. Şurada hediye seçeneği var. Buna basın. Bakın burada altı ay seçeneği geldi. altı ayı seçin. Normalde üç aylık almış olsaydık yetmiş beşten yüz elli T L'ye gelecekti. Şöyle yüz yirmi T L'ye geldi. Devam diyoruz.
Hangi hesaba bunu ekleyecekseniz, ben mesela dedim ya kankaya at outlook diye, onu da gireceğiz. Şimdi şifremizi girelim biz burada hesap için. Bu normal store şifreniz arkadaşlar. Çünkü satın alma işlemi yapacağız ya. Burada hediye olarak kimi alacaksınız? Yani kendi hesabınızı falan da yazabilirsiniz buraya. Ben söylediğim gibi daha önce almıştım. Hatta ben ilk hesabı satın aldığımda Xbox'ım yoktu. Xbox'ı sonradan satın aldım. Önce hesabı satın almıştım. Buraya herhangi bir isim girebilirsiniz. Sonuçta siz kendinize alıyorsanız direkt olarak hani çok fark etmiyor bu. Başkasını alıyorsanız da artık kendi isminizi girersiniz. Bu çok önemli bir şey değil. İleri diyelim. Ödeme ekranı geldi. Buraya bir ödeme yöntemi ekliyorsunuz. Kart vesaire. Bundan sonra işlem tamamlanmış oluyor. O hesaba ödeme gidiyor. Yani hesabınıza eklenmiş oluyor üyelik. Burada da şöyle bir durum var. on dört gün içinde iade veya iptal yapabiliyorsunuz. Burada şu önemli. Mesela arkadaşlar sizin bir üyeliğiniz var. Atıyorum on iki aylık bir Live Gold üyeliği almışsınız. Onu da Game Pass Ultimate'e yükselttiniz. Ama Game Pass Ultimate üyeliğiniz henüz bitmedi. Yani on iki ay henüz dolmadı. Buradan eğer Live Gold üyeliği alırsanız ve ona eklerseniz o zaman o Game Pass Ultimate üyeliği uzamıyor. Yani çok kısmi uzuyor. Atıyorum buradan mesela sizin on iki aylık Game Pass Ultimate üyeliğiniz var diyelim. Buradan on iki ay daha üyelik aldınız. Live Gold üyeliği aldınız. Eklediniz. O zaman üç dört ay falan uzuyor o üyelik. Bunu burada şunu yapmanız lazım. Game Pass Ultimate üyeliğiniz tamamen bitecek. Bittikten sonra Live Gold üyeliğini alacaksınız. Live Gold üyeliği yani Game Pass Ultimate'iniz hiç yokken onun üzerine Game Pass Ultimate eklemeniz lazım. Kafanız karıştıysa şöyle anlatayım. Mevcut da Game Pass Ultimate üyeliğiniz varsa bu şekilde ekleme yapıp o üyeliği arttırmayın. O üyelik bitsin, yani Game Pass Ultimate üyeliğiniz bitsin, ya üyelik hiç kalmasın ya da sadece Live Gold üyeliğiniz olsun, onun üstüne Game Pass Ultimate alın. Yoksa boşa gider aldığınız. Eğer siz kod olarak alırsanız orada şöyle bir şansınız var. Mesela kodu aldınız, Xbox'a ekliyorsunuz. Orada size diyor ki siz mesela on iki aylık kod almışsınız Live Gold. Orada size diyor ki mesela ben bunu üç ay yükseltirim diyor. Sen hemen onu iptal edebiliyorsun, yani o kodu orada aktifleştirmiyorsun. Eğer istemiyorsan da iptal işlemi yapıp paranı geri alabilirsin orada. Ama buradan eklediğin zaman para alma işlemi belki biraz zorlaşabilir. O yüzden dikkat etmenizde yarar var. Söylediğim gibi şu anda mesela hepsi burada da filan da bir yıllık kod var ama o bir yıllık kodu aldığın zaman şu anda dört yüz on dört T L. Burada mesela yüz yirmi T L, iki ile çarp iki yüz kırk T L, neredeyse yarı yarıya filan gelmiş oluyor. Oradan aldığın zaman daha pahalıya geliyor. Siz yine onu da kontrol edersiniz. Ben mesela daha önce oradan bir kere aldım. O zaman fiyatı bayağı uygundu. Şu anda mesela bu çok daha uyguna geliyor. Ama burada unutmayın, hediye seçeneğinden alacaksınız. Normal satın almada altı aylık üyelik çıkmıyor. Yapacağınız işlemden tekrar bahsedeyim isterseniz arkadaşlar. Şuna bir iptal diyelim. Store'a geliyoruz. Şuradan store yazıyorsunuz. Bu store'a geliyoruz. Şuradan hediyeye tıklıyoruz. Buradan altı aylığı seçiyoruz. Şuraya şifrenizi yazıyorsunuz.
Buraya hangi hesaba yükleyecekseniz onu yazıyorsunuz. Buraya herhangi bir isim giriyorsunuz. Buradan sonra ödeme işlemini yapıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu işlemi otuz altı aya kadar yapıyorsunuz, zaten bahsetmiştim. otuz altı aydan sonra yükseltme yapılmıyor. Yani ben bunu satın aldım, gittim beş on sene falan satın alayım gibi yapmayın. otuz altı aya kadar yükseltme yapıyorsunuz. otuz altı aydan sonrası sadece Live Gold olarak kalır. Şimdi şundan da bahsedelim. Live Gold üyeliğinizi aldınız. on iki ay olur, yirmi dört ay olur, otuz altı ay olur, on sekiz ay olur. Her neyse ne kadar aldıysanız. Bunu da Ultimate'e yükseltmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Herhangi bir yerden, Xbox'ın üzerinden olabilir, kod olarak olabilir ya da şuradan mesela Game Pass olarak aratalım. Game Pass Ultimate'i alacaksınız arkadaşlar. Bakın burada Ultimate var. Bu Ultimate üyeliğini bir ay satın alacaksınız. Ondan sonra bütün hesabınız Game Pass Ultimate'e yükseltilmiş olacak. Bu sistemin avantajı şu oluyor arkadaşlar. Live Gold üyeliğiniz oluyor. Bir de Game Pass oluyor. İkisini beraber her ay satın almanız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Live Gold'un üzerine bir ay sadece Ultimate almış oluyoruz. Komple sistemi uzatmış oluyor. Söylediğim gibi Game Pass Ultimate'i nereden aldığınızın çok önemi yok. Zaten fiyatları değişmiyor pek fazla. Onu istediğiniz yerden bir ay ekleyebilirsiniz. Ondan sonra zaten sistem uzayacak. İşlemler bu kadardı arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken nokta hesabınız varken, yani Game Pass Ultimate hesabı varken üzerine ekleme yapmamak ve otuz altı ay sınırında geçmemek. Bir de tabii ki hediye seçeneği olarak almanız lazım. Ondan sonra hesabınızdan buradan kontrollerinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde konsoldur, Windows'tur. Tabii ki aynı oyunlar olmuyor hem konsolda hem Windows'ta. Ama siz istediğiniz oyunlara buradan göz atarsınız. Hani beklediğiniz oyunlar var mı yok mu gibi. Sonra da sisteme kayıt olabilirsiniz. Ben uzun süredir böyle kullanıyorum arkadaşlar. Oyunların fiyatları bayağı yüksek. Hani bu sistem bayağı bir ucuza geliyor. Neredeyse bedavaya geliyor. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey varsa, anlamadığınız bir yer varsa onu sorun, yorumlarda anlatmaya çalışırım. Videolarımızı beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.